Merhaba sevgili öğrencilerim, benim hocam kanalından ben Yavuz Hoca. Sevgili 7. sınıflar, bugün sizinle birlikte rasyonel sayı problemleri çözeceğiz. Aslında bu konuyu 6. sınıfta, 5. sınıfta, 4. sınıfta sürekli olarak problem çözerken görmüştün. Tabii ki arada 6. sınıfta çarpma ve bölme konularını öğrendik. Bundan dolayı da tabii ki problemler, çarpma ve bölme problemleri de oldu. Burada da yine aynı şekilde arkadaşlar toplama, çıkarma, çarpma ve bölme ile ilgili çok güzel soru çözümlerimiz sizinle birlikte olacak. Size temel anlamda problemde nerelere dikkat etmeniz gerektiğini de burada anlatacağım sevgili öğrencilerim. Kalemlerimizi, kağıtlarımızı hazırladıysak Benim Hocam kanalında matematik dersimiz başlıyor. Sevgili öğrencim, hepinizin bir problem çözme şekli, bu problem çözme sırası vardır. Kitabımıza da bir problem çözme adımı gösteriyorum. Buna bağlı olarak ben de kendi problem çözme adımlarımı sizlere hem göstereceğim hem de problemlerde sizlere aktaracağım ve uygulayacağım arkadaşlar. Şimdi öncelikle kitabın problem çözme adımlarını size söyleyelim. İşlem basamaklarına dikkat edeceğiz. Hangi işlemin yapılacağını karar vermek. Yani ben bunu şöyle söylüyorum. Problemi oku, anla ve yapacağın işlemleri belirle. Bir plan yapmadan bodoslama soruya dalmayalım. İşlem sırasına göre problem çözülür ve bir adımla gideceğiz ve biz burada ne bulduğumuzu yanına yazmamız gerekiyor. Ben bunu da ekliyorum arkadaşlar. Bazen de şekil çizerek modelleme yapmakla soruyu çözmek bize daha iyi olur. Bakın mesela burada 8'de 1'i su ile dolu olan bir su bidonunda 24 litre daha eklenirse yarısı dolmuş oluyor. Bakın bunu model üstüne gösterelim. 8 dilim ayırdık bidonu arkadaşlar depoyu. 8'e 1'i doluydu. Bakın yarısını demek 8'de 4'ü. O zaman 3 dilim daha doldurduk. Bu da 24 litre eşit. 24 litre 3 dilimse 3 eş parçaya böldük. 8. Bu bir tanesi 8. 8 tanesi tamam olacağına göre 64 litre çok kolaylıkla bulduk. Ben bunu bölme işlemiyle de anlatacağım sizlere. Bu şekilde sizlere konuyu anlatmış olayım. Hadi gelin birlikte soruyu çözmeye başlıyoruz. Sorular için kendine arkadaşlar şöyle bir 1 dakika, 2 dakika, hadi 2,5 dakika da olur. Bunları verebilirsin. Artık soruyu yapamıyorsan gel benimle birlikte soruyu dinle. Ardından videoyu durdur. Tekrar gerekirse kendin çözmeye çalış. Bu şekilde bu şekilde gidelim arkadaşlar. Şimdi ilk soruyla başlayalım. Verilen paranın 4'te 3 harcandığında geriye kaç TL kalır? İki yoldan da çözülebilir. Birinci yol 200, 400, 600, 800, 900, 1000. Burada da 1400 var. 1400'ün 4'te 3. Şimdi beni iyi dinleyin. Bu 1400 bölü 1 değil mi? Kesrin kesri, dıdısının dıdısı, bir şeyin bir şeyi.
Tamam mı? Yani belirtili isim tamlamasını söyleyelim. Arkadaşlar kapının kolu gibi bir şeyin bir şeyi olduğunda biz çarpma yaparız. O zaman şimdi yapalım. 1400 çarpı 3 bölü 4. Öğretmenleriniz ilkokulda şunu öğretti. Payı çarp paydayı böl. Ama işte bu bütünden parçaya geldiğimizde oluyor. Evet, paydayı 1 verdik arkadaşlar ve burada sadeleştirmeyi yapalım sevgili öğrencilerim. Bakın burada sadeleştirdik, 2'ye böldük. 700 olur. Bir daha 2'ye bölsek 350 olur. Artık 4'e bölmüş olduk. 350 ile de arkadaşlar ne yaptık? 3'ü çarptık sevgili öğrencilerim. Burada 1050 TL'ye harcadığımızı görüyoruz. Bakın buraya ne yazdık? Harcanan. Bana ne istiyordu? Kalanı istiyordu. 1400 TL'den 1050 TL'yi harcadıysak geriye 350 TL kalan olacak. Bakın ben kalanı buldum. O da bana kalanı sordu. Ya işlemim bitmiş oldu. Bunu şöyle de yapabilirdiniz arkadaşlar. Bunu da göstermek istiyorum sizlere şöyle. Şöyle silelim burayı. Alan küçük olduğu için silmek zorundayım. Çünkü sığmayacak başka takdirde. Şimdi 1400'ü bulduk. 4'te 4 paranın tamamı. 4'te 3'ünü çıkarırsam geriye 4'te 1'i kalır. Bu bizim kalanımız. Artık 1400'ün 4'te 1'ini bulduk mu kalan parasını bulmuş oluruz. Yani 1400 çarpı 1 bölü 4. 1400'ü 4'e böldük. Cevap 350 TL oldu. Böyle de bulabilirsiniz. Bu da alternatif bir yöntem. 150 dosyanın 5'te 3'ü. Nın 5'te 3'ü çarpma. Size de kimse böyle çarpma öğretmemiştir arkadaşlar ama hadi bakalım. Ben bu şekilde öğretiyorum ki çocuklar çok daha iyi anlasınlar. 150 dosyanın 5'te 3'ü diyor. Bakın paydaya 1 verdik. Çarpma işlemi yapacağız. Hemen yapalım onu. Şöyle. Burada 30 kaldı. 90. 5'te 3'ü doludur. Bak bu dolu olan kısımmış. Yazdık. Dolu olan her dosyada 6 tane klasör varsa 90 tane 6 olur. 90 çarpı 6. 540. Dosyalardaki klasör sayısı toplamı kaçtır? 540 klasör. Bu kadar. Bu kadar kolay ya. Şöyle yaklaştıralım arkadaşlar. Yakışıklı bir soru. 100 santimetre uzunluğu bir çubuğun sol tarafından çubuğun 5'te 3'ü kesildiğinde orta noktası kaç santimetre kayar diyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle 100 santimetre iken orta noktası nedir? 100'ü 2'ye böl. 50 santimetre orta nokta yazdık.
Adamın dediği işlemi yapıyoruz. Yani yüzün, çubuğun, yüzün 5'te 3'ü kaçtır diye bulalım. Sadeleştirme işlemlerimiz var arkadaşlar. Bunu yaptık şöyle 60 santimetresi gitti. Yani kestik. Bize ne diyor? Kestikten sonraki kısmın orta noktasını soruyor. Yani o zaman 100'den bir 60'ı çıkaralım. 40 santimetre kalan. Kalanın orta noktası. 40'ın yarısı 20. Yeni orta nokta yazalım buna da. Yeni orta noktamız ne oldu? 20. Ne kadar kaydı arkadaşlar? Sonuncuyu bulacağız artık. 50 santimetreydi başta. 20 santimetre olduğuna göre kaç santim kaydı? 30 santimetre kaydı gitti. Örneğin burada orta noktası vardı. Şurası 50'ye denk geliyordu. Şuraya kadar gitti. Burası da orta noktası olduğuna göre burası 30 santim oldu gibi düşünebilirsiniz kafanızda ama şekil üstünden S direkt olarak düz mantıkla benim yaptığım gibi yaparsanız soruyu çiçek gibi çözersiniz arkadaşlar. Bence bu soru 3 üzerinden 1 yıldızı hak ediyor. Geldik bir başka soruya arkadaşlar. Tam bilet 100 lira, indirimli bilet 80 lira. 120 kişilik bir sinema salonunda tüm biletler satılmış. Satılan biletlerin 4'te 3'ü tam biletmiş. Satılan bilet 120 tane. 120'nin 4'te 3'ü tam bilet. Sadeleştirmeyi yaptık. Burada 30, 90 tam bilet var. 120 kişiydi. 120 kişiydi. 90'ı tamsa 120'den de 90'ı çıkarın. 30 tane ne var? İndirimli. Int yazdım arkadaşlar yanına. Int. 30'da biraz daha yakışıklı hale getirelim. Şöyle yapalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunu yaptık. Şimdi arkadaşlar geriye kalanlar indirimli biletler. Buna göre satıştan kaç lira elde edilir? Şimdi 90 tane tam bilet vardı. Her biri 100 TL ise buradan 900.000 TL kazanç elde ettik. Diğerine geldik arkadaşlar. 30 tane indirimli bilet satacağız. Bunların her biri 80 TL olduğu için buradan da 2400 TL kazanç elde ettik arkadaşlar. Topluyoruz artık. 11.400 TL toplam kazanç diyelim. Üşenmek yok arkadaşlar. Yanına ne bulduğunu yazacaksın. Problemi böyle çözeceksin. Problem çözmekten biraz zevk alın arkadaşlar. Hızlı çözünce kimse bir şey kazanmıyor. Zaten denemeye kadar hızlanırsın böyle çöze çöze. Önemli olan sindire sindire öğrenmek, gerisi hızlanmak. Hızlanmak kolay.
Eşit bölümlendirilmiş bir kabın içinde yandaki gibi bir miktar su var. Bu kaba 40 mililitrede daha su konuldu da kabın yarısı dolmuş oluyor. Kap kaç dilim bakalım? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6'nın ikisini doldurdu bu. Ha, yarısı bir dilime denk geliyor. Aa, o bir dilimi de bana vermiş. 40 milim. Kabın tamamı ne olur? 6 dilim var. Bir dilimi 40 sa 40 çarpı 6. Ay 60 yazdım yanlışlıkla. 240 mililitre oldu. Bakın model üstünden de bazen yapmak çok kolay olabiliyor sevgili öğrencilerim. İsterseniz şöyle de yapabilirsiniz. Kabın tamamı 6'da 6. Yarısı 6'da 3. 6'da 2'si doluydu. 6'da 1'i 40 mililitre ise tamamı kaçtır? Şimdi beni iyi dinleyin. Bu soruda tabii ki kolay ama ben yine diğerlerinin hepsini kullanacağım. Önce kesir sonra sayı verirse bu bir parçadan bütünedir. Ya bak 6'da 1'i bir parçasıdır. 40 milimetre. Tamamını istiyor, bütünü istiyor. Böyle sorularda bölme yapacağız. Yani 40'ı 1 bölü 6'ya böleceğiz. 40 bölü 1 çarpı 6'da 1. Cevap 240 mililitre çıkacak. Bakın arkadaşlar. Bölmeyi yaparken çarpmaya çevirerek yapıyorduk. Bunu da size burada işlem olarak göstermek istedim. Birazdan yine sorularda kullanacağım. İlk durum ve son durumumuz kısmı var. Arkadaşlar diyor ki bir kabın içindeki su ile birlikte kütlesi 200 gram gelmekteymiş. Ne? Kap. Ha, artık kap artı su 200 gram. Tamam. Devam edelim arkadaşlar. Bu suyun 3'te 1'i boşaltıldığında kabın kütlesi 150 gram olmalı. Yapalım. 200 gramdı bu. Arkadaşlar 200 gramdı. Ne çıkarırsam 150 gram kalır. Çıkarma işleminde verilmeyen çıkanı bulmak için 200'den 150 çıkarırız. Geriye ne kaldı? 50 gram. Ha, bu 3'te 1 ne denk? Arkadaşlar 1 bölü 3'ü, ay şöyle yazalım. 1 bölü 3'ü 50 gram. 1 bölü 3'ü 50 grammış arkadaşlar. Bakın 1 bölü 3'ü 50 grammış. Neyin? Suyun. Bana kabı soruyor. Şimdi 1 bölü 3 50 gramsa suyun tamamını bulalım. Aa, yine parçadan bütün oldu. Ne yapıyorduk? Bölme. 50 bölü 1 bölü 3. 50 bölü 1 çarpı 3 bölü 1. 150 gram. Ne bu? Su. Ha, ilk duruma geriden geldik. Şimdi 200 gram da bu. Kap artı su. Suyun kendisi 150 gramsa geriye kalan 50 gram ne olur? Kabın ağırlığı olur değil mi? Bize de zaten bunu istiyor. Soruyu çözdük.
Kenan bir test kitabındaki soruların önce 9 bölü 5 bölü 9'unu, 9'da 5'ini, sonra kalan sorularını diyor. Bakın şimdi öğretmeniniz iki şekilde yapmış olabilir. Tamını bir tam, arkadaşlar kitap bir tamdır. Bir tamın 5 bölü 9'unu okuduysa geriye kalanı birden çıkararak bulabiliriz diyebilirler. Ben size şöyle yapayım, daha güzel oluyor böyle. Paydada ne yazıyor? 9. Tamamı nedir? 9 bölü 9. 9 bölü 9'dan 5 bölü 9'unu çıkarırsak ilk başta geriye 4 bölü 9'u kalır. Sonra kalan soruların, yani bu birinci aşamaydı. İkinci aşamaya geçiyoruz. 4 bölü 9'un 3 bölü 4'ü. Dıdısının dıdısı oldu yine bu. Çarpma. 4'ler sadeleşti. 3 bölü 9'unu daha çözdüğünde bakın bir 5 bölü 9 çözdü. Bir de 3 bölü 9 çözdü. 8 bölü 9. Geriye ne kalır bakın? 1 bölü 9 kalır değil mi? Şurada gösterelim onu. Şuradakinden de devam edebilirsiniz. 4 bölü 9 kalmıştı. 3 bölü 9'unu da ikinci aşamada çözdü. Artık 1 bölü 9 ne? Kalan. 9'da 1'i 125 ise tamamı kaçtır sorusu değil mi bu? Tamamı kaçtır? 9'da 1'i 125. O zaman 125 bölü 1 bölü 9. 125 bölü 1 çarpı 9 bölü 1 yapacağız sevgili öğrencilerim. Burada da iki farklı yoldan yapabilirsiniz. 10'la çarpıp kendisini çıkarabilirsiniz. 1125 bulursunuz ya da arkadaşlar burada farklı bölme teknikleriyle de ilerleyebilirsiniz. İşte 125 ile 8'in çarpımı 1000 oluyor. Bir tane daha ekleriz. 1125 yapabilir gibi yapabilirsiniz. Toplam 1125 soru varmış. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Geldik bir başka soruya. Bakın bu sektirme sorularında çok kafanız karışıyor. Hiç gerek yok. Daha doğrusu kafanız çok karışıyor. Hiç gerek yok. 64 metre yükseklikten bırakılan bir top her defasında yere çarptıktan sonra bir önceki yüksekliğinin 4'te 3'ü dıdısının dıdısı. Buna göre top iki kez yere çarptıktan sonra kaç metre yükselir? Lütfen dikkatlice dinleyin. Arkadaşlar 64'tü. 64'ün ilkinde 4'te 3'ü çarpma. Sonra da yine 10'un 4'te 3'ü ikinci çarpma. Bu kadar. Ne diyorsa o kadar çarpacağız. Şimdi paydasına 1 verin. İstiyorsanız sadeleştirin. Bakın burada 4 kere 4 16. 64 ile sadeleştirirsek 4 kalır. 4 kere 3 12. 12 çarpı 3 36 metre yükselir. Bu kadar. Teker teker de yapabilirsiniz. Birinci yükselişte şu kadar olur. İkinci yükseliş. Gerek var mı? Bence yok.
Geldik arkadaşlar bir başka soruya. Yakışıklı bir başka soruyla devam ediyoruz. Yanda verilen çivili geometri tahtasında 5 sıra ip sarılmıştır. İyi, güzel. İpin santimetresi 100 kuruş olduğuna göre ipin fiyatı kaç TL'dir diyor. Bak bir de bana orada kuruş TL çakallığı yapmaya çalışıyor soru. Ama ben bunu yutmayacağım. Şimdi öncelikle dikkat edelim. Çivili geometri tahtasını daha önce görmeyen olabilir. Çivili geometri tahtalarında böyle çiviler olur. Aralıkları bizim saymamız lazım. Sakın çivileri saymayın. Şimdi 1 aralık, 2 aralık, 3 aralık, 4 aralık, 5 aralık. 1 aralık, 2 aralık, 3 aralık, 4 aralık. Bak kare gibi görünüyor ama kare çıkmadı. Gördünüz mü? Ha, çevresini bulalım. Kısa kenarla uzun kenarı toplayıp 2 ile çarpalım. Kaç oldu? 18 birim. 5 sıra tel çekiyordu. 18 çarpı 5 90 birim elde edeceğiz. 90 birim de bu 90 birimler ne? 90 tane 2 tam 1 bölü 10 santim yapalım. 90 çarpı 2 tam 1 bölü 10. Sevgili öğrencilerim, biz çarpma işlemi yapmamız için öncelikle bileşik kesre çevirmemiz lazım. Hemen çevirelim. 90 bölü 1 çarpı 20 21. 21 bölü 10 oldu sevgili öğrencilerim. Bakın burada sadeleştirmeyi yaptık. 9'u getirdik buraya. 21 ile 9'u çarpacağız. 9 kere 1 9. 9 kere 2 18. 189 santimetre. Şimdi adım adım yapacağım. Aslında kısa yoldan hızlıca yaparım ben ama sizlere daha temiz bir şekilde anlatmak istiyorum. 189 santimetre 100 kuruşsa her biri. 189 çarpı 100 18.900 kuruş oldu. Ben bunu bir de TL'ye çevirirken 100'e bölmem lazım. 100'e bölmek demek 2 tane 0 getirmek demek 189. Yani 100'e çarpıp 100'e böleceğiz deseydik daha soyut kalacaktı senin için. Ben öncelikle TL'ye kuruşlu yaptığımı sonra TL'ye çevirdiğimi size böylelikle göstermek istiyorum. Bakın önce 100'e çarptık. Sonra 100'e böldük arkadaşlar. Bu şekilde daha somut görürsünüz. Artık yavaş yavaş videomun sonuna geliyorum. 2 tane soru kaldı. Arkadaşlar beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Biliyorsunuz ki beğenen ve yorum yapan herkes sınavlarından 100 alsın. Denemelerinde full çeksin. Sınavda kaydırma inşallah yapmasın. Denemede yaptığı hataları optiğinde yapmasın.
Denemede çözdüğü soruyu optine doğru işaretlesin. Bu şekilde sizlere bütün iyi niyetlerimi yolluyorum bakın arkadaşlar. Birinci gün kitabın 5'te 2'sini okudum. İkinci günde kalan kısmın 3'te 1'ini okudum. Şimdi 5'te 2'sini okuduğuna göre birinci gün 5 bölü 5'ti. Bakın ben direkt paydaya göre yazıyorum. 5'te 2'sini okuduğuna göre birinci gün kalan 5'te 3 oldu. Bakın bu birinci adım. İkinci adımda 5'te 3'ün 3'te 1'ini daha okuyor. Kalan kısım dedi ya. Bakın burada sadeleştirme yaptık. 1 bölü 5'ini de ne yaptı? Arkadaşlar okudu. Artık arkadaşlar bakın okuduğu kısmı burada bulabilirsiniz istiyorsunuz. 3. aşamada. 3 bölü 5 artı 1 bölü 5 4 bölü 5 okunan. Dördüncü aşamada da kalanı bulalım. 5 bölü 5'ten 4 bölü 5 çıktı. 1 bölü 5 kalan kısım. Taner 400 sayfalık bir kitap almıştır. Birinci, ikinci gün kitabın kaçta kaçlık kısmını okuduğunda görselde verilmiştir. Buna göre Taner'in okuması gereken kaç sayfası kalmıştır? Biz onu nasıl bulduk? Kesir olarak bulduk. Yani artık soru bana şunu soruyor. 400'ün 5'te 1'i. Yani 400 çarpı 5'te 1. Sadeleştirmeyi yaptık. Cevap 80 sayfa oldu. Evet, bu şekilde soruyu çözebiliriz. Alan biraz dar olduğu için tabi işlemler böyle birbirine giriyor gibi oluyor arkadaşlar ama sizlere elimden geldiğince düzgün bir şekilde yazıyorum. Hatta kalemi şöyle biraz kalınlığını küçültsem daha mı iyi olur sizin için? Şöyle bir bakayım arkadaşlar. Evet, şöyle yapayım. Bir de öyle deneyelim arkadaşlar. Azıcık tombiş yazıyorum galiba. Şimdi sevgili öğrencilerim, devam ediyorum. Son soruya geldik. Suna Hanım parasını önce 8'de 3'ünü harcamış maşallah. Sonra kalanın 5'te 2'sini harcıyor. Geriye 300 TL'si kalıyor. Aynı yukarıda yaptığımız işlemleri yapacağız. Bakın şimdi. Yukarıdakini anladıysan bunu kendin de yapabilirsin. 8'de 8 vardı. Değil mi arkadaşlar? İlk aşamada 8'de 3'ünü harcadı. 8'de 5'i kaldı. Kalanın 8'de 5'in çarpı 5'te 2'sini daha harcıyor. Bakın burada 5'ler gitti. 2 bölü 8 daha harcadı. Teknik olarak ne harcadı? 7 bölü 8'ini harcadı. Ama bana geriye kalanı soruyor. Yani 8 bölü 8'den 7 bölü 8 çıkardık. 8'de 1'ini vermiş bana. 8'de 1'i 300 TL.
Tuna Hanım harcama yapmadan önceki parasını soruyor. Bu bir bölme işlemi. 8'de 1'i 300 TL ise tamamı kaçtır diye soruyor. Bakın 300 bölü 1 bölü 8, 300 bölü 1 çarpı 8 bölü 1, 8 kere 3 24, 2400 TL oluyor sevgili öğrencilerim. İşlem hatası yaptık mı şöyle bir bakalım. 5'te 8'e kaldı. Oradan 5 lira harcadı. 2 bölü 8'de 7 bölü 8'ini harcadı. 1 bölü 8'i kaldı. Onu da 2400 TL olarak bulduk sevgili öğrencilerim. Sevgili öğrencim, artık ikinci fasikülümüze veda etme zamanı geldi. Zaten uzun süredir de bununla ilgili çalışmamızı yapıyorduk. Şimdi burada arkadaşlar bakın fasiküllerin en sonunda MEB sordu diye sorular var. Yani Milli Eğitim Bakanlığı'nın sormuş olduğu sorular ve aynı zamanda beceri temelli sorular var. Bunları çözmeden kesinlikle 3. fasiküle geçme. Yine aynı şekilde benim soru bankam kitabında da çok çok güzel sorular var. Bunları da mutlaka çözüyorsun. Rasyonel sayılar matematik dersindeki en temel konulardan bir tanesidir. Bunu güzel bir şekilde çalışıyorsun. Ve sonrasında arka planımı da bakın bu şekilde yaptım. Nedenini anladınız değil mi? Yeşile bir çağrı yaptık arkadaşlar burada. Dolayısıyla sevgili öğrencilerim 3. fasikülümüze geçeceğiz. Burada da cebirsel ifadeler, eşitlik ve denklemi işleyeceğiz. O videolar çok çok önemli arkadaşlar. Matematiğin temelini artık orada atacağız arkadaşlar. Temel anlamda en önemli kısmı sizlerle birlikte işlemiş olacağız. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoşça kal.